<laughs> Havalimanının anahtarı bir kişideymiş. <laughs> Sabahleyin de biraz geç kalkmış. Bekliyoruz abi. Çıldır Gölü'ne geldik. Kars'tan yola çıktık. Kışın buz tutmuş haliyle görülmüş resim fotoğrafları. Gölde buzu kırarlar, balık tutarlar. Çıldır Gölü'ndeki martılar. Ekmeklerle onları besliyoruz. İnanılmaz bir coğrafya. Şeytan Kalesi'nin içine geldik. En üst noktasındayız. Bulunduğu ortamı size paylaşayım. Karagöl'deyiz. Balıklı Göl bile denilebilir ama Balıklı Göl başka bir yer. Şavşat'ta, Karadeniz'de peri bacaları olur mu? İşte olur.
Şavşat-Macahel turumuzun dördüncü günündeyiz. Macahel'de orman içi yürüyüş yapıyoruz. Dereler her yerden bizi karşılıyor. Şu yukarıdan bir tane ana dereye bağlanıyor. Hemen yanında şöyle bir yapı görüyoruz. Bu eskiden kullanılan değirmen.
Turumuzun sonuncu günü, 5. gündeyiz. İçimize herhalde bir hüzün çöktü. Bu yeşillikleri bırakacağız. Her taraf yemyeşil. Ağaçlar değil, göl bile yeşermiş. Ağaçların görüntüsü göle yansımış. Karagöl'deyiz. Borçka'daki Karagöl'deyiz. İkinci günde Şavşat'taki Karagöl'ü görmüştük. Şimdi de Borçka'daki Karagöl'ü görüyoruz. 5 günlük seyahat Şavşat Macahel turumuzu bugün Trabzon Havalimanı'nda sonlandıracağız. Göl gerçekten iyi bir veda turu verdi bize. Gördüğünüz üzere bayağı bir temiz. İşte balıkları zaten görüyoruz gölün içinde. Yıllar önce de gelmiştim ben buraya. Bir tane tesis var. Çay, kahve servisi veriyor. Onun haricinde birkaç böyle oturma yerleri de yapmışlar. Ama nispeten doğallığını koruyan bir pozisyonda. Karçalların en güzel göllerinden bir tanesi Karagöl'le veda ediyoruz turumuza.